Eğitim sırasında ve sonunda gelen soruları cevaplamadan hiçbir eğitim bitmiş sayılmıyor. Mutlaka gelen soruları yüreklendirici bir ifadeyle karşılayın ve takdir edin. Bu soruyu sorduğunuz için teşekkür ederim. İlginç bir soru tarzında cevaplar vererek başlayabilirsiniz. Ayrıca bu şekilde yüreklendirerek ifadeler kullanmanız, soru sormak isteyen ama biraz da tereddüt eden, cesarete ihtiyaç duyan katılımcıları da yüreklendirecektir. Cevabını bilmediğiniz bir soru varsa bunu asla yansıtma yaparak bu soruya sizin cevabınız nedir ya da katılımcılara dönüp bu soruya cevap verecek olan var mı şeklinde karşılamak doğru değildir. Sorunun cevabını bilmiyorsanız dürüst bir şekilde bilmiyorum, teşekkür ederim, bilmediğimi sorunuz sayesinde fark ettim, araştırıp mutlaka size döneceğim şeklinde cevaplamanız yerinde olacaktır. Soruyu cevapladıktan sonra mutlaka cevabım yeterli oldu mu, cevabım tatmin edici oldu mu şeklinde geri bildirim almanız da sizi iyi bir eğitmen yapacaktır.